Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye yıllar sonra, yani uzun yıllar sonra, yirmi yıl sonra filan yeniden I M F heyeti, Uluslararası Para Fonu heyeti geliyor mu gelmiyor mu tartışmasına başladı. Bunun tabii tek nedeni var, ekonomik krizden bir çıkış yolu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan I M F ile yeni bir anlaşmaya kesin kes karşı olduğunu daha önce defalarca söyledi. Ancak Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Mehmet Şimşek'in gelmesi ardından biliyorsunuz bir dizi düzenleme yapıldı. Örneğin Merkez Bankası Başkanı değişti. Şahap Kavcıoğlu Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Onun yerine de Hafize Gaye Erkan. Hafize Gaye Erkan gel- geldikten bir süre sonra Para Politikası Kurulu üyelerini, ki onlar hani Merkez Bankası Başkan Yardımcısı sıfatını da taşıyor, onları e, değiştirdi. Onların değişmesiyle hani faizler, e, faiz artışları böyle ikişer, üçer, beşer puandan bir anda yedi buçuk puana çıktı. Sonra Merkez Bankası yıl sonu enflasyon e, tahminini yükseltti. Yani yirmi iki buçukken işte elli sekiz dendi, sonra altmış altmış beş arası olabilir dendi. Uzmanlar hala yetmiş olabilir filan diyorlar. Hani yıl sonu dediğimizde kaldı şurada beş altı ay. Yani çok da bir şey değil, beş küsur ay kaldı. Ee, bu durumda I M F heyetinin geleceği haberi tabii ki e, hafta sonu olmasına rağmen bir heyecanlandırdı ortalığı. Ne oluyor, niye geliyorlar diye. Şimdi ilk akla gelen hani bir standby anlaşması denilen bir I M F destek programı anlaşması var. I M F belli bir kredi açıyor ülkelere. Daha önce biliyorsunuz iki bin, iki bin bir krizi sonrasında Kemal Derviş gelip Hazine Bakanı olmuştu ve o dönem I M F ile bir standby anlaşması yapılmıştı belli koşullarla. O anlaşmanın belli koşulları oluyor. İşte Türkiye onun üzerine bankacılık reformu yaptı. Daha sonra ona paralel Avrupa Birliği reformları falan da geldi. Ama o programın uygulanması sonrasında Adalet Kalkınma Partisi iktidarı döneminde de Ali Babacan'ın yönetiminde, şimdi Deva Partisi Genel Başkanı, o program uygulandı ve hakikaten enflasyon düştü. İşte cari açık kapanmaya başladı. Fakat son iki bin on sekizden bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüksek faizdir enflasyonun sebebi politikasında ısrarı nedeniyle dengeler bozuldu. Kur fırladı. Efendime söyleyeyim, enflasyon fırladı. E, faizler e, hani beklendiği etkiyi yaratmadı filan. Şimdi e, bu döneme gelmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla I M F heyeti gelecek denince akıllarda acaba bir e, standby anlaşması mı ufukta var diye. Erdal Sağlam deneyimli bir gazeteci. Erdal Sağlam'ın bir haberi üzerine zaten I M F heyetinin geleceği öğrenildi. on Haber sitesinde Erdal Sağlam hakikaten deneyimli bir ekonomi gazetecisi, yazarı, benim arkadaşım.
Dedi ki hükümetin daveti üzerine, işte soru işaretleri de oradan sonra çıktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı öğleden sonra bir açıklama yaptı. Bu açıklamada dedi ki hayır, biz I M F heyeti davet etmedik. I M F, I M F'de bir takım değişiklikler var. O değişiklikler sonucu bir rutin bir çalışma sonucu buraya gelecekler. Kendi inisiyatifleriyle biz e, gelmedik. Biz gel demedik. E, hani gelmeyin de demedik. Onlar gelecekler. İşte yeni bir hükümet var. Şimdi Eylül ayında, yani benim yani burada hem açıklama hem de benim elde ettiğim bilgilerle karışık vaziyette söylüyorum size özetleyerek. Hem de Eylül ayında bir işte orta vadeli ekonomik programın açıklanacağı ilan edildi. Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı tarafından. E şimdi o programın şeyinde, o program hem Cevdet Yılmaz hem Mehmet Şimşek beraber hazırlanan bir program ve yine Cevdet Yılmaz'ın ifadesiyle Merkez Bankası'nın da katkısı olacak o, o programa. Şimdi dolayısıyla e, hani e, I M F heyetinin de e, üye ülkelerden birinden, ki Türkiye'de sıradan bir üye değil, e, hani böyle bir program konusunda bilgilenmesi, işte yeni e, isimlerle tanışma filan diye izah ediliyor. Rutin bir gör- görüşme deniyor. E, tabii e, şeyden hani şeye geldiğimiz zaman, uluslararası kaynaklara geldiğimiz zaman aslında e, başka bilgiler de var. E, bu iki bin yirmi ikiden bu yana e, birkaç tane yapılan rutin e, görüşmeden birisi olacak deniyor bu gel- gelişler için. Ha bir de şu var, bir de şu var. I M F'nin Türkiye masası şefi, yani şeydeki değil, e, Ankara'daki I M F'nin resmi temsilcisi değil. Azım Sadıkov o e, değil ama e, Türkiye masası şefi, Washington'daki Türkiye masası şefi yenilerde değişti. Onun da ilk ziyareti olacak Türkiye'ye ve işte gelip burada e, görüşmek istiyor, tanışmak istiyor. Önemli bir soru. Yeni I M F Türkiye masası şefi, Türkiye misyon şefi olarak biliniyor. E, burada gelirse bakanlarla da görüşecek mi? Örneğin Hazine Maliye Bakanı ile görüşecek mi? Benim yetkililerden aldığım bilgi, eğer randevu isterse Mehmet Şimşek'in kendisiyle görüşebileceği yolunda. Şimdi bu da önem taşıyor. Bu demek ki son birkaç yıldır I M F heyetlerine, I M F temsilcilerine uygulanan adı konulmamış ambargo da kaldırılacak demektir. Çünkü iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında I M F'nin o zamanki e, temsilcisi e, burada gelip daha önce de yapıldığı gibi, daha önce de yapıldığı gibi muhalefet temsilcileriyle de görüşmüştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Faik Öztrak, İYİ Parti'den Durmuş Yılmaz'la görüşmüştü. Bunun üzerine Hani hükümet adeta e, kıyameti koparmıştı. Siz ne hakla görüşürsünüz, bilgi alacaksanız bizden alın filan diye. Oysa hani e, I M F heyetleri her ülkeye gittiğinde orada işte sivil toplumla da, muhalefetle de, iş çevreleriyle de görüşüyordu. Mesela burada hem Ankara'da hem İstanbul'da görüşmeler yapıyorlardı. Şimdi bu gelen heyetin de öyle yapması bekleniyor. Yani iş çevreleriyle de, sivil toplum ekonomi alanındaki sivil toplum örgütleriyle de e, ve Ankara'da da bakalım yapacaklar mı? Muhalefetle de toplantı isteyecekler mi? Bu defa hükümet ne diyecek? Yani e, randevu istediklerinde Mehmet Şimşek kendisi, kendilerini gerçekten kabul edecek mi? Yani bütün bunlar aslında bir tür değişim e, rüzgarının e, kalıcı olup olmayacağını anlamak için bir yerde de testler, denemeler, denemeler. Yani hani I M F'ye şimdiye kadar bütün kötülüklerin anası muamelesini yaptı Türkiye. Ya arkadaşlar, I M F Türkiye'nin de katkıda bulunduğu bir örgüt. Yani e, çok ciddi bütçe verdiği e, bir örgüt, yönetiminde yer aldığı bir örgüt. Yani biz, bizde şöyle bir şey var. Türkiye NATO'nun üyesi. Türkiye'nin veto ettiği şeyler var. Türkiye evet demeden hiçbir karar NATO'dan geçmiyor ama NATO'ya düşmanız. Çünkü NATO bizi bölmek istiyor. O zaman üye olmayalım oraya. Avrupa Birliği bizi, bizi bölmek istiyor. O zaman üye olmayalım. Değil mi? Geri çekelim. I M F'ye üyeyiz. Yönetiminde payımız var. Ama onlar da bizi bölmek istiyor. Yani sürekli böyle bir hani e, şey tanım kargaşası, kafa karışıklığı içinde gidiyoruz. Her neyse, özetleyecek olursak evet I M F heyeti geliyor. Ee, Hazine Bakanlığı ve diğer uluslararası kaynaklar bunun Türkiye'nin davetiyle gel, geleceğini, bu heyetin Türkiye davetiyle geleceğini doğrulamıyor. Dolayısıyla hani bir şeye standby anlaşmasına doğru bir gidiş şu an için görünmüyor. Görünmüyor. Benim ayrıca yine uluslararası kaynaklardan aldığım bilgiye göre I M F'nin de böyle bir niyeti yok zaten. Yani Türkiye'deki sorun o kadar, hani Türkiye büyük bir ekonomi. Türkiye'deki sorun o kadar, yani bundan yirmi yıl öncekinden çok daha büyük bir ekonomi. Sorunlar o boyutta ki zaten I M F de onun altından kolay kalkacak durumda değil. Yani bu I M F'ciler de, I M F uzmanları da bunu biliyor. Ama e, bu heyet gelecek, bakalım Türkiye'de hangi incelemelerde bulunacak. E, ufukta şu anda bir standby anlaşması görünmüyor. Bunu altını çizerek söyleyeyim. Bunun e, rutin teknik boyutta bir e, seyahat olacağı anlaşılıyor, doğru, ama bunun bir deneme niteliği de var. Yani Türkiye'de bu hani orayla da görüşmem, burayla da görüşmem, orası da haddini bilsin, burası da kim olduğunun farkında mı filan, bu tutum devam ediyor mu? Biraz bunun denemesi de olacak gibi görünüyor. Hazır Mehmet Şimşek'ten söz etmişken Mehmet Şimşek'in bir uyarısını burada size aktarayım. Onu da sosyal medya hesabı üzerinden yaptı. Siz de bakabilirsiniz. Ee, vergi denetimleri hızlandı. Vergi denetimleri artırılıyor. Vergi gelirlerini de artırmak amaçlanıyor. O yüzden hani trafikten K D V'ye kadar e, hani vergi sorununuz varsa dikkatli olun. Çünkü e, hani vergi vermek her kazanç sahibinin görevi, e, işi. E, böyle bir şey de var. Yani özel bir uyarı yaptığına göre maliye e, müfettişleri herhalde fazla mesaiye başlayacaklar önümüzdeki günlerde ve hem içeride hem dışarıda meraklar işte bu Eylül ayındaki Eylül ayındaki orta vadeli ekonomik program üzerine yoğunlaşmış durumda. Bakalım bu I M F tartışmaları hafta başında nasıl yankılanacak piyasalarda. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.